Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Arda. Bu videomda arkadaşlar kardeşimin hesabındayız. Kardeşimin hesabına korkunç stu alacağım arkadaşlar. Umarım neydi? Güzel olur. doksan dört elması var. Çok düşündüm. Zalim Bibi mi alsam yoksa bunu mu alsam? Turnuva yani kardeşim yapamadı. Yani Ronaldo. Yani şu an bunu almak mecburiyetindeyim. Çünkü çok güzel gözüküyor. Kardeşim de bunu daha çok beğendi. Hemen o zaman neydi? Alalım. Hemen sesi kapatalım arkadaşlar. Aynen. Bir bakalım ya. Çok güzel kostüm, ben bayılıyorum. Bu arada kardeşimin üç tane bütün kostümleri var. Aynen. Hemen seçelim. Abi cidden harika gözüküyor. Ben bunu bir de maxlarım. O da kardeşime sürpriz olur. Sonra bunu yedi yüz elli yapabilirse yapar. Yapamazsa ben yaparım.
Evet.
Versem mi neyse. Şu an vermeyeceğim arkadaşlar. Gerek yok. altı levelde oynarım ben. Bu arada yanımda kardeşim de var. Bu map yeni geldi herhalde. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Bakalım. Solo girsek aslında daha güzel olurdu. Bu arada neydi? Efektleri yok sanırsam. Hayır var. Aa, ateş efekti var. Aa. Oha çok güzel. Çok ucuz ve kostüm. Al bakalım. Oha, ateş efekti olduğunu gerçekten bilmiyordum. Çok güzel oldu. Allah be, çok güzel. Ultinin zaten efekti olmaz büyük ihtimal bu studa. Ve Hadi bakalım. At kardeşim bana. Atsa at. Gol atalım. Bu arada güzel kaçtım. Ah be. Neyse. Bu arada arkadaşlar neydi? Diğer sezon kardeşime tekrar kostüm alacağım. O da ne olsun onu da yazın. Bir de kendi hesabımı alırım büyük ihtimal. Ama kardeşime böyle pahalı bir kostüm alacağım. Sizce ne olsun onu da bir yorumlara yazarsanız güzel olur. Limit yüz elli iki yüz elmas. Yani hem Brawl Pass'i fullleyeceğim. Fullleyecek o. Fuller yani her zaman gibi. Taş yetmezse ben de teklif falan gelirse alır. Oha yiyorduk. Yiyorduk. Teklif gelirse alırım. Onun için güzel bir şey yazabilirsiniz. Kardeşim hoppala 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 hoppala. Kardeşim hadi bir git. Hadi bir git kardeşim hadi. Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim bot musun kardeşim? Atarsın hadi. Bu arada ben kostüme bayıldım. Atış efekti falan var. Lan. Ya. Bu arada arkadaşlar o toksiklik yaptı. Yeniliyorduk. Sayemde kazandılar. Bakalım. Bir elde karanlık geçit solo oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Psst. Arkadaşlar ben bot muyum? Onu da yorumlara yazarsanız çok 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 sevinirim. Ben hayatımda böyle botluk görmedim. Neyse arkadaşlar tekrar oynayalım. Kır kardeşim onu. Hah. Beni de öldür. Öldüremezsin ki salak. Neyse bakalım.
Aga be, yazık mı ettim? Ne yazığı oğlum? Acırsan aha acınacak duruma düşersin. Neyse arkadaşlar, eğlencesini oynuyorum. <laughs> Kupa önemli değil. Tekrar oynayalım. Bakalım. Gel bakalım kardeşim şöyle. Gel bakayım, senin kelleni bir alayım ben. Oyunun botu büyük ihtimal. Şimdi ben seni alacağım. Alacağım Supercell amca. Bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bin aboneye çok az kaldı. Bir el atarsanız çok mükemmel oluruz. Solap'a öldük. Neyse arkadaşlar, başka de denecek bir şey yok. Kostümün iyiydi. Bir de deneme mağarasında göstereyim size. Deneme mağarasına gidelim hemen. Yani bence kırk dokuz elmasa alınabilecek güzel kostümlerden. Mesela bir dakika. Güzel ama. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Çok güzel bence. Atışlarını da gördüğünüz gibi değil. Bir bakalım şu süper stu muydu? Bakalım hemen. Süper Stu'ya bakalım bir de. Onun atışları nasıl? Arasındaki farka bakalım yani. Bu da aynıymış. Bir dakika.
Arkadaşlar buna da bakmak istiyorum. Bu da mı öyleydi? Bir an ben kör oldum herhalde. Puh. Ana. Ben de neydi sevinmiştim arkadaşlar. Ne güzel neydi. Kostüm neydi şey diye. Almaz olsaydık. Ben de diyorum. Arkadaşlar kesinlikle almayın. Kostüm güzel de atış efekti yok ya. Ya ben var sandım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videonu, videomuz hoşuna git-, hoşunuza gitmiştir. Başka hangi karakterleri almamı isterseniz onları da yorumlara yazın. Kendi ana hesabıma ve kardeşimin hesabına alacağım.